Nasıl? Herkes gübresini falan attı mı abi?
Attılar başkanım.
Amacımız millet ekilmedik toprak bırakmasın. Bir karış da olsa eksin. Çünkü şimdi özellikle bu bakliyatta, buğdayda dışa bağımlılığımız çok artmıştı. Fakir fukara et alamaz oldu. Bakliyatta da protein yüksek. Yani bizim insanımız et bulamıyorsa bile bakliyat bulsun maksat. Bir de bu savaştan sonra herkes önce kendi devletini, milletini düşünüyor. Her şeyi depoluyor, Çin dahil. Kara gün dostu olarak kalsın hububat diye. Bu nedenle bizim eski günlere dönmemiz lazım ve çiftçiyi desteklememiz lazım. Yani çiftçi ekebilecek pozisyonda kalmalı. Biz yerelde elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra taban gübresinde daha da düşürmeye çalışıyoruz. Şu anda 7,5 lira bizimki ama ya bundan sonra taban gübresinin biz hemen hemen hepsini karşılarız. Çünkü günde 150 ton yapabilecek kapasitemiz var. Bakacaksın hangi yerlerde kullandıysan onu takip et. Yok yok, şimdi hangi tarlalarda kullandıysan biz de bilelim ürettiğimiz malı. Biz de ekstra mineral çok koyduk. O sizin bir şirketin var. Bak. Ha. Fazladan bak biliyor işte.
Biliyor hepsini burada abi. Kullanmışlar.
Şimdi biz kırsal kalkınma yaptık. 4,5 yıldır çalışıyoruz. Şu anda 11.800 aileye kırsalda destek verdik. Kimine meyve fidesi verdik, kimine tohum verdik, kimine normal sebze fidesi verdik. Birçok alan var burada. Fizibiliteye göre nerede ne ekilmesi gerekirse onu yapıyoruz. Ben burada gördüm ki en çok insanlar mesela bu sene taban gübre. Bakın belki ovada daha iyi durumu insanların da. Yayladağına gidin taban gübresi atmıyorlar. Belki de 10 kişide biri atmıştır. Şeye git, hastada 10'da ikisi atmıştır. Burada belki daha fazladır. Şimdi biz bu ekemezsek, verimi arttıramazsak, Mehmet Bey'in dediği dolarlar habire dışarı gidecek. Bir de bakın savaş durumunda falan adam satmıyor kardeşim diyor. Eskiden hükümet diyordu ya ithal eder getiririz işte çiftçinin de burnunu sürteriz, indirtiriz fiyatları. Şimdi adam satmıyor. Buğdayı zorla almışlardır onu söyleyeyim. Ayçiçeği yağına bile muhtaç kaldık. İnanın burada öyle bir kritik bir olay oldu ki biz destek vermezsek Türkiye'de ayçiçeği yağı kıtlığı çok daha yukarı çıkacak. Ham yağı getirmiş işlemesi lazım ve paketlemesi lazım. Biz destek verdik. Adam mesela zeytinyağı o kadar pahalı şimdi. Düşün adam bak kilosu 70 lira olan bir ürünün önümüzdeki sene mahsulü için gübre koyamıyorsa düşünün.
Bizler sizin sesiniz olmaya devam edeceğiz.
Allah var, Büyükşehir Belediye Başkanımız her yerde eserleri var, her yerde çalışmalar var. Bugün Kırıkhan'da, Kumlu'da, Reyhanlı'da içme suyu şebekeleri değişiyor. Bunlar da tabii ki mevcut yolları bozuyor. Ama bunların arkasından altyapı tamamlanır tamamlanmaz bu asfaltların yapılacağından emin olun. Ne söz verdiysek bölgemize, ovamıza hep onun arkasında olduk. Gereğini de yaptık.
Önümüzde bir bayram var, Ramazan bayramı. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum. Allah önce sağlık, sonra hepimize huzur versin ve tabii ki arkadan bereket. Bizim yerel yönetimlerimiz, 11 tane Büyükşehir Belediye Başkanımız, kendi bütçeleri oranında, bizim belediyemiz o kadar İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi 50 yıllık, 60 yıllık, 100 yıllık belediyeler değil. Belediye değil. İmkanları da onlar kadar geniş değil. Ama yüreği çok büyük. Kendi imkansızlıklarına rağmen bu iktidarın yapması gereken şeyleri yapıyor Sayın Lütfü Savaş. Sadece çiftçilere destek konusunda değil, bu ülkenin bekasıyla da ilgileniyor. Kendisine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Suriyeliler meselesinden tutun, bu ülkede yani nüfus artışından, memlekete gelmeyen yatırımlardan, verilen sözlerden, çiftçinin halinden, işçinin halinden, öğrencinin halinden öncülük yapıyor, liderlik yapıyor. Huzurunuzda ona teşekkür ediyorum.
Bugün ilçeler arası yol yapmak Büyükşehir'in görevi mi yoksa Ulaştırma Bakanlığı'nın görevi mi? Kimin görevi? Ulaştırma Bakanlığı'nın görevi mi? Peki Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız gidiyor Antakya'dan serin yoldan Madenli'ye arsa yoluna yol açtırıyor. Niye açtırmak zorunda kalıyor? Çünkü yolu geçemiyor ki. Kim Hatay'a taş üstüne taş koyarsa o benim başımın tacı. Ona Allah razı olsun.
Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Hadi. Bu Lego bunlar. Bu da senin oğlum. Teşekkür ederim. Bu ayrı mı, bu ayrı mı? Al bakayım. Al o ayrıysa al oğlum sen. İhtiyaç sahiplerine destek olsun diye yaptım.
Allah razı olsun.
He.
İndirimli veriyorsun. Sağ ol.
Ucuz, kaliteli.
Ziyaret ettiğiniz için köylüm ve şahsım adına size çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş bulduk.
He. Bizi onur ettiniz. Tabii köylülerin istekleri olur. Şimdi biz devletle milletin arasında köprüyüz.
Olsun tabii. Köprüsünüz. He.
Şimdi biz de söyleyelim. Kabul buyurursanız.
Gücümüz yettiğince canım, niye kabul etmeyelim?
Gücünüz yettiği kadar. He.
Yani buraya gelmişsek bir şey yapmak için geldik ya.
Saygılar sunarım başkanım.
Saygı bizden. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Evet.
Biz belediye olarak asfalt yaptık, iki tarafa da yaptık. Doğru mu başkan?
Doğrudur.
Aranızda fitne çıkmasın diye.
Tabii.
Yok ya, bakmama gerek yok. Çocuklar olsa bir tarafa dönün. Kaç tane var burada?
Belediye başkanım, iki tane milletvekilim. Hoş geldiniz Taşoluk köyümüze. Saygılar sunarım.
Oranın yolunu, ana cadde. Yakışır şekilde bir şey yapın. Yani öyle kötü pürkür yapmayın.
İyi, muhtarla anlaşırız biz, tamam peki.
Anlaşın da yani güzel bir şekilde yapın oraya.
Tamam inşallah anlaşırız.
He.
Değerli hanımefendiler, çok kıymetli büyüklerim, sevgili gençler ve çok kıymetli milletvekillerim, ilçe başkanım, yönetici arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biz de sizi hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Bu bir seçim çalışması değil. Pandemi bitiyor, yasaklar kalktı dedik biraz dolaşalım. Her zaman dolaşıyoruz ama toplu dolaşıma yavaş yavaş geçiyoruz. Tabii bugün Kırıkhan'dayız. Kırıkhan'da işte ilçe başkanımızın belirlediği köyleri geziyoruz. Burada olmaktan da mutluyuz. Ben sizin köye çok gelip gittim. Durmuş Bey'e.
Kapısı ne zaman çaldıysa kapı açıldı ve köyümüze her türlü hizmeti verdiğin için canı gönülden sizlere adıma ve halkımız adına teşekkür ediyorum. İş bitti mi? Bitmedi. Daha yola devam edeceğiz inşallah. Hiçbir zamanda bir gelen köylümüzün, muhtarımızın işini kırmadınız. Bu bizim için büyük bir gurur vesilesi.
Teşekkür ederim abi. Çok güzel. Muhtarım hepsini yazmış. Verdi bizim Durmuş Bey'e verdik onu. 593 mahalle var. Cepte ne varsa 593'e yavaş yavaş bölüp yapıyoruz. Ama hiçbir köyümüzü de pas geçmiyoruz. Bütün köylerimize imkanlarımızı paylaştırıyoruz. Ama şu var. Gidemeyeceğim köy yok, onu söyleyeyim. Niye? Çünkü en azından dediklerinin bir kısmını yapmış oluyoruz.
Sağ ol, ne var ne yok? Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, hayırlı günler, sağ ol. Merhaba, iyi günler, sağ ol, hayırlı günler, sağ ol. Merhaba, hoş geldiniz. Sağ ol, hayırlı günler.
Şoförlük yapabiliyorsun yani.
Şimdi kalıyor. Kendi gidip geliyor.
Eskiden yapıyordun, şimdi yapmıyorsun.
Şimdi gidip geliyor. Yolun biliyorsun yani 4 yoldur.
Yol mu?
4 yıldır.
Yolsuz mu kaldınız?
Az genişleyerek yapılması lazım. Biz bunu 4-5 yıldır, 10 yıldır
Uğraşıyorsunuz.
sıkıntı çekmiyor.
Tamam, baş üstüne.
Ama şimdiye kadar yaptığın hizmetlerden gerçekten memnunuz. Allah razı olsun.
Ya bak, ama muhtarım diyor ki çok hizmet de yaptın diyor yani.
Mezarımızı yaptık ya. Yok, Allah razı olsun. Şimdi inkar edemek yani biz onu.
Hadi bunlar oyna, oldu mu hayatım?
Ya bizlere de atılmıyor.
Canın sağ olsun. Tekrar eyvallah. Eyvallah. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Hadi Allah'a ısmarladık. Sağ ol.